Eğitimi dinlediyseniz tamamen nedenlerini anlamış olmanız lazım. Yani bugün itibariyle siz sosyal, direkt dijital dünyada ben iPhone satacağım diye gidip herhangi bir şekilde e-ticaret yaptığınızda hayali sükuta uğrarsınız. Örnek veriyorum, gidip bir bebek bezi satacağım dediğinizde bu bebek beziyle ilgili plan vesaire e-ticarette para kazanmanız mümkün değil. Anlatabiliyor muyum? Marka ismi verip de böyle kafamı ağrıttırmayayım daha sonra. Ama net bir şekilde size burada kazanç sağlayacağınız nokta atışları şeyler, bilgiler veriyoruz bakın. Bunlar da sadece e-ticaret dünyasından gelmiyor. Bu kadar bilgiyi bu şekilde süzerek vermemiz 30 yıllık esnaflıktan geliyor. Hiçbir zaman o eğitime katıldığınızda göreceksiniz. Ürün satarak para kazanılmaz. Dijital dünyada iki şekilde para kazanırsınız. Ya bir problemi çözersiniz, bu problemin hizmetini veya ürününü ona bağlayarak satarsınız ya da hazzı veya keyfi satarsınız. Bugün itibariyle kimin arkadaşlar saate bakmak için kol saatine ihtiyacı var? Bir taneniz diyebilir mi? Ben kol saatine bakmak için, saati öğrenmek için kol saatine ihtiyacım var. Milyonlarca kol saati satılıyor. Sizce bu saate bakma ihtiyacından, zaman ihtiyacından mı, şık görünme ihtiyacından mı? O zaman işte dijital dünyada saati satmazsın, şık görünmeyi satarsın. Bunlar eğitimde detayları var arkadaşlar. Bunları göreceksiniz. Ve hiçbir şekilde böyle bir stratejinin ben Türkiye'de verildiğini de görmüyorum. Size çok net bir şekilde de söyleyebilirim.